Herkese merhaba. Eğitim Rehberi'ne hoş geldiniz. Ben Vahap Toptaş, okul psikolojik danışmanı ve rehber öğretmeniyim. Önceki videoları izlemişsiniz zaten biliyorsunuzdur. Bu videomuzda e, düzenli ders çalışma alışkanlığı edinememiş arkadaşlarımız için e, ve de e, henüz bu düzeni kuramamış, bir ders çalışma programı nasıl hazırlanır bilemedi, bilemeyen arkadaşlarımız için bir video çekmeye karar verdik. E, bu videoda bir ders çalışma programı nasıl hazırlanır, nasıl sınavlarda başarılı olabiliriz, e, bununla ilgili birkaç küçük tüyo vereceğim. Çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Sadece küçük tüyolar vereceğim. Size burada bir ders çalışma programı hazırlamayacağım. E, sadece ders çalışma programı nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim. Sonrasındaki gelecekte bazı videolarımız olabilir. Burada da ders çalışma programı nasıl hazırlanır, nasıl bir ders çalışma programı nasıl yapılır diye daha da detaylı videolar yapabiliriz. Çok uzatmadan videoya geçiyorum. Öncelikle ilk tüyomuz istikrar arkadaşlar. İstikrar neden önemli? Ee, henüz ders çalışma alışkanlığını edinememiş arkadaşlarımız bu konuda çok zorlanabilir. Çünkü günü gününü tutmaz. Bazı günler dört beş saat ders çalışırken bazı günler iki üç saat ders çalışır. Bazı günler hiç çalışmaz. Zaten genelde de ders çalışamayanlar bu videoyu izleyeceği için buna bağlı olarak bir video açacağım. Ben video yapacağız. Ee, şöyle bahsedebilirim. Öyle bir ders çalışma programı hazırlamalısınız ki bunu her gün yapabilmelisiniz arkadaşlar. Yani pazartesi yaptınız, salıda, çarşamba, perşembe, cuma bir haftaya yayabileceksiniz bunu. Yani o yüzden kesinlikle böyle çok zorlayıcı, uçuk kaçık ders çalışma programları hazırlamaktan kaçının. Zaten öğretmenleriniz de bunu e, bu şekilde ayarlayacaktır. Bir sonraki tüyoya geçeceğiz şimdi. Birinci tüyomuz istikrardı. Yani istikrar nasıl? Öyle bir ders çalışma programı olmalı ki her gün, her gün, her gün, her gün bunu yapabilecek durumda olmalısınız. Tabii ki hastalık var, sağlık durumları olabilir, her şey olabilir. Allah gecinden versin, başınıza bir şey gelebilir. Ee, bu tarz durumlar yaşanır ve ders çalışamayabilirsiniz. Bunlar normal şeyler ama şevkinizi kıracak ders çalışma programlarından uzak durmanızı tavsiye edebilirim. Peki bir ders çalışma programını öğretmen mi hazırlamalı, öğrenci mi hazırlamalı? Arkadaşlar bu konuda şöyle bir yanılgı var. Genelde biz rehberlik servislerine gider kapılarını tıklatırız. Hocam bana ders çalışma programı hazırlar mısınız deriz. Ama bir öğretmen sizi tanıyor olabilir, nasıl ders çalışıyor, nasıl ders çalıştığınızı bilebilir ama tamamen sizi kendinizden daha iyi tanıyamaz. Ancak size aracı olabilir, yol gösterebilir arkadaşlar. Siz en iyi programı kendiniz için düzenleyebilmelisiniz. Çünkü bir şeyi ne kadar iyi bilip nasıl iyi çalışabileceğinizi ancak siz kendiniz bilebilirsiniz. Öğretmeniniz sadece size aracı olabilir. Bu yüzdendir ki programı siz hazırlayın diye bu videoda size rehberlik ediyorum. Aynı burada olduğu gibi öğretmenlerimiz de sizlere rehberlik edecektir. Peki programı hazırlarken nasıl hazırlamalıyız?
Arkadaşlar, ders çalışma programını hazırlarken benim uyguladığım metot şu şekilde. Ben kesinlikle saat kavramı üzerinde durmam. Saat kavramı öğrencileri yanıltıcı olabiliyor. Yani yanıltabiliyor. Neden? Çünkü şöyle. Bir öğrenci masanın başına oturup ders çalışmaya başladığında dokuz saat aralıksız ders çalışabilir. Peki bu dokuz saatin dokuzu da verimli midir? dokuz saat ders çalıştım hocam. Öğrencim benim odama geliyor. Diyor ki hocam ben dünya, dün dokuz saat ders çalıştım. Hafta sonu boyunca ders çalıştım. on iki saat ders çalıştım. Bunlar benim için fasafiso. Bu çok önemli bir şey değil. Yani nicelik çok önemli değil. İstediğin kadar çalış. Ama ben oradaki verimi sorgularım. Anladın mı? Masanın başına oturup hayal kurarsın. Boş duvara bakarsın. Şuna bakarsın. Telefonun sağındadır. Telefondan bildirim gelir, ona bakarsın. E bunlar da o dokuz saatin içindeyse o dokuz saat hiçbir şekilde dokuz saat olmuyor. Bize ne lazım peki? Biz nitelikten yanayız. Arkadaşlar, saat kavramı kullanmayın ders çalışma programı hazırlarken. Genelde soru sayısı veya konu bazlı ilerleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Pazartesi günü deyin ki sözcük türlerini bitireceğim Türkçe'de. T Y T'de sözcük türlerini bitireceğim. İşte matematikte ne bileyim işte çarpanlara ayırma konusunu pazartesi günü bitireceğim. Tamam mı? Konusunu bitireceğim. Salı günü ne yapacaksın? Bu konuyla ilgili test çözeceğim. Tekrarlarımı yapacağım. Konu bazlı. Sadece konu bazlı. İstersen üç saat çalış, istersen beş saat çalış. Bu artık sana kalmış. Senin planına, programına, zihninin bunu kavrayış biçimine kalmış. Bazı gençlerimiz, bazı öğrencilerimiz bir konuyu dört saatte anlar. Bazı gençler iki saatte anlar, soru çözmeye geçer. Bu kesinlikle kişiden kişiye değişir, göreceli bir durumdur. O yüzden biz asla, yani ben asla sizlere her gün sekiz saat minimum ders çalışmalısınız diyemem. Çünkü bunu dersem yanılmış olurum. sekiz saat çalışan ve hiçbir işe yaramayanlar da gördüm. Gerçekten yani çalışmak, tamam çalışmak çalışmak da bunun uzunluğu kısalığı artık burası size kalmış. Siz kesinlikle, ya da şöyle bakın, konu bazlıya örnek verdim. Çarşamba günü deyin ki ben yüz tane paragraf çözeceğim. yüz paragraf sorusu çözeceğim. Tamam mı? Peki bu yüz paragraf sorusunu her kişi aynı sürede çözemeyebilir. Bazı öğrencilerimiz iki saatte yüz paragraf çözebilirken bazıları üç saatte dört saate yayabilir. Bu artık size kalmış bir durum. Bu saat, nicelik, bunlar tamamen size kalmış. Ee, bu şekilde bir ayarlama yaparsanız daha verimli, daha sizi sıkmayan, daha sizi boğmayan, üzerinizde baskı oluşturmayan bir ders çalışma gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü olarak şuna değineceğim. Haftada mutlaka bir gün kendinize izin verin arkadaşlar. Genellikle biz bunu e, tavsiye ederiz öğrencilerimize. Çünkü neden? E, şu anda sınava hazırlanan L G S, Y K S, K P S S hiç fark etmez. E, bu sınava hazırlanan öğrenciler haftanın yedi günü harıl harıl deli gibi ders çalışıyor. E peki e ne zaman yani bir sinemaya gitmesin mi bu çocuk? Bir kafeye gidip bir şeyler içmesin mi? Ya da dışarıda bir parkta yürüyüş yapmasın mı?
Bu çocuk hiç mi sosyal hayata çıkmayacak? Hiç mi yani bir sosyal hayatı olmayacak? Bu kesinlikle verimsiz bir durumdur. Haftanın yedi günü ders çalışılmaz arkadaşlar. En azından kaçamak yapabileceğiniz bir gününüz olsun. Genellikle bugün işte hangi gün olur? Sizin o haftaki programınıza bağlı. Dershanelere gidiyor olabilirsiniz. Bu dershanelerin boşluğuna bağlı, sizin takviminize bağlı. Kendinize bir gün ayırın ama. Pazar günü olur, cumartesi günü olur, cuma günü olur, hiç fark etmez. O gün boş olan diğer arkadaşlarınızla sinemaya gidebilirsiniz. Kültürel faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Ailenizle, sevdiklerinizle kahvaltıya gidebilirsiniz. Onlarla birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ya da evinizde, odanızda yatabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Burası size kalmış ama kendinize ayırabileceğiniz bir gününüz olsun. İnanın bu bir gün size sınavı kaybettirmez, aksine sınavı kazandırır. Dördüncü olarak şuna değinebilirim. Ee, kitap okuma. Kitap okumayı kesinlikle programlarınıza yazmayın gençler. Yani kitap okuma bir ders çalışma değildir. Bu sizin rutininiz olmalı. Bu sizin günlük hayatınızın bir parçası olmalı. Bildiğiniz üzere artık Türkçe soruları ya da diğer bütün derslerin soruları sözel muhakeme veya okuduğunu anlamayı gerektiriyor. Matematik soruları bile. O yüzden kitap okumayan bir öğrencinin başarıya ulaşması birazcık daha güç okuyan bir rakibine göre. Tabii ki kesinlikle bu belirleyicidir demiyorum. Ama şunu kesinlikle belirtmek isterim ki kitap okumak sizin günlük rutininiz olmalı ve bunu ders çalışma programınıza eklemek gereksiz. Yani ben günde otuz sayfa kitap okuyorum hocam. Yani bu alkış gerektiren bir hareket değil. Bu normal sizin yapmanız gereken, bence her bireyin yapması gereken, yapıp yapmıyoruz burası tartışılır. Her bireyin yapması gereken yegane davranışlardan biri arkadaşlar. Yani kısaca bunlardan bahsedecektim sizlere. Bir ders çalışma programının çerçevesini sizlere sunmaya çalışıyorum. Kesinlikle ders çalışma programınızı kendiniz hazırlamaya, bir öğretmen rehberliğinde kendiniz oluşturmaya gayret gösterin. Mutlaka bir gününüzü boş bırakın ve kesinlikle saat kavramıyla birlikte çalışmayın. Zaten deneme çözerseniz saatle çözüyorsunuz. Burası aşikar. Ama deneme sınavı dışında yaptığınız diğer çalışmaları saatlerle sınırlandırmayın. kırk beş dakika ders çalışacağım, on beş dakika mola. Ya bu ne ya? Sürekli saate bakarsın arkadaş. kırk beş dakika doldu mu? kırk beş dakika doldu mu? Yok. Diyeceksin ki baba ben iki yüz tane soru çözeceğim. Bu masadan iki yüz soru çözüp kalkacağım. Sonra ne yapıyorsam yapacağım. Tamam mı? iki yüz soruyu çöz. Bir bakacaksın iki saatin dolmuş. Mis. Saatin bir önemi yok. Anladın mı? Önemli olan verimlilik. Sadece verimlilik. iki yüz soru, üç yüz soru bu kişiden kişiye, başarı durumundan başarı durumuna tartışılır. Bu videomuzu daha çok e, ders çalışma alışkanlığını edinememiş çocuklarımız için, gençlerimiz için çektiğim için e, onlara şöyle bir tavsiyem daha olacak. Kesinlikle başlangıçta uçuk kaçık bir şeyler yapmayın programınızı hazırlarken. Azdan başlayın. Çok azdan başlayın hatta. Neyi yapabilecekseniz o az yaptığınız şeyi mesela deyin ki ben gün, bugün otuz tane soru çözeceğim. Ya da şu konuyu bitireceğim sadece. Haftada iki konu, üç konu bitireceğim. Ama bunu altı gün yapın.
Haftada altı gün yapın, bir gün dinlenin. altı gün yapın, bir gün dinlenin. Ay sonunda bakacaksınız ki siz yaklaşık yirmi dört gün çalışmışsınız. Nereden baksan altı gün, altı gün, altı gün, yani yirmi altı yirmi yedi gün çalışmışsınız. üç gün dinlenmişsiniz sadece. yirmi altı yirmi yedi gün ikişer saatten çalıştığınızı düşünsek, varsaysak, hani saat hesabı yapmıyoruz ama totalde diyelim iki saat üç saat her gün çalıştın. Bu bölük pörçük ders çalışmanızın önüne geçmiş olur ve haftada ya ayda yetmiş seksen saate kadar çıkabilir. Ondan sonra tabii ki bunu seviye seviye arttırın. iki saatle başlayın. üç saat, dört saat, beş saat yapabildiğiniz kadar. Ama baktınız zorlanıyorsunuz. Orada durdurun kendinizi. beş saat çalışmanıza gerek yok. Ya da beş saat dediğim sadece bir nicelik olarak kavram belirtmek için. Yoksa beş saat yok bizim hayatımızda. beş saat yok. beş yüz soru yazma yani. Anladın mı? Ben bu hafta beş yüz tane matematik sorusu çözeceğim deme. Olmaz o. Yapamazsın. Sonra gardın düşer. Ondan sonra bir sonraki haftayı tekrar geçemezsin. Anladın mı? Ne yapacaksın? yüz soruyla başla. yüz soruyla yap. Ayda dört yüz tane çöz. Bakalım yapabiliyor musun? Yani çok mu kolay oluyor? Daha mı fazla çalışabiliyorsun? yüzü arttır, iki yüz yap, üç yüz yap. Bunu gitgide arttırabilirsin. E peki her öğrenci bu şekilde plan program yapmak ya da bu plan programa uymak zorunda kalamayabiliyor, yapamayabiliyor. Peki bunlar için bir önerimiz yok mu? Var. Şöyle Yayın Denizi'nin bir yayını var elimde mesela. Yine herhalde İşler'in yayınından. Evet, Yayın Denizi'nin bir yayını var. Yayın Denizi'nin bu yayınını kullanarak geleceği planlama defteri. Neler yapabilirsiniz? Defterlerde arkadaşlar şöyle size aşağıda linkini falan da fotoğraflarını paylaşabiliriz. Sonrasında videonun içerisinde. Şu şekilde programlar, sorular, deneme sınavı takibi ya da e, A Y T nedir, T Y T nedir, bunların konu dağılımları, hangi hafta hangi derse çalışılmalı, böyle defterler var. Geleceği planlama defterleri. Gayet geniş. Mesela şurada konu planlama çizelgeleri diye bir sayfa var. Birinci hafta Türkçeden sözcükte anlam, edebiyattan Türk edebiyatına giriş. İkinci hafta yine sözcükte anlam. Üçüncü haftada cümlede anlam. Böyle böyle ilerliyor. Haftalarca, tamam mı? Sekizinci hafta, on ikinci hafta, yirmi dördüncü haftaya kadar ilerliyor. Bunlara bakarak artık konuları siz bu şekilde belirleyebilirsiniz. Dedim ya, saat önemsiz. Sadece sizin yapmanız gereken konu bazlı ilerlemek ya da soru sayısına bağlı olarak ilerlemek daha mantıklı olabilir. Onun dışında her haftanın böyle şeyi var arkadaşlar. Aylık program şeklinde gidiyor kitap. Ee, birinci hafta şu şekilde. İşte birinci hafta yaptığınız çalışmalar gün gün böyle ayırabilirsiniz. Neler yaptınız, neler yapamadınız gibisinden yazabilirsiniz. Arada böyle motivasyonel kelimeler, cümleler oluyor içeriğinde. İlk dört haftayı bu şekilde yaptıktan sonra aylık değerlendirme diye bir kısım var arkadaşlar. Bu aylık değerlendirme kısmında kendinize not veriyorsunuz. Ben bu ay ne kadarlık çalıştım? yüz üzerinden kendinize puan veriyorsunuz. Ondan sonra hikayeler, rehberliğin önemi, rehberlikle ilgili işte hikayeler, masallar, böyle motivasyonel şeyler. İşte bakın burada dördüncü haftanın değerlendirmesi diye, dört haftanın değerlendirmesi diye bir yer var. dört haftalık hedefinize ne kadar ulaştınız, yüz üzerinden kendinize nasıl bir değerlendirme yaparsınız gibi bu şekilde yardımcı kaynaklarda kullanarak Daha iyi yerlere, daha iyi planlar oluşturabilirsiniz. Ama bu şart mı? Tabii ki de şart değil. Kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Kendiniz de bunu belirleyebilirsiniz. Kesinlikle az önce bahsettiğim hususlarda dikkat ederseniz bence başarılı, güzel bir ders çalışma programına sahip olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Devamı gelecek bu tarz videoların. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınıza tek tek karşılık vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.